Şimdi sizlere hiç bilmediğiniz bir özelliğimi göstereceğim.
Ne?
Hazır mısın?
Göster bakayım bir.
İşte.
Evet. Aa, ne yapıyorsun? Aa, o kadar hızlı içiyorsun. Çok hızlı içiyorsun Dila. Aa.
Aa, işte bu.
Aa, bitirmişsin.
Bitti. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aa, içi boş muydu?
Tabii ki şaka yaptım. İçi boştu. Evet dış ses. Bugün yetenekleri izliyoruz.
Tamam, hazırım.
Hazır mısın? Yetenekler gelsin o zaman. Oynat.
Aa, ne yapıyor bu?
Bakayım. Bu ne yapıyor? <laughs> Bu bir yetenek mi, ona bakalım önce.
Aa, elmayı kapattı.
Elmayı kapattı gerçekten.
Evet.
Daha küçük elma bu arada.
Aa!
Elma büyüdü. Elma büyüdü. Ne oldu bu elmaya?
Kara elma mı oldu?
Kara elma mı, saçmalama.
Dikdörtgen elma.
Arkadaşlar bunu yapmak bir yetenek değil ama bunu düşünmek bir yetenek bence.
Gerçekten böyle mi?
Harika. Bu Türkiye'de var mı acaba bilmiyorum.
Böyle olur mu? Bu ne?
Aa, bu şekerdi ses. Bundan hiç yemedim ben ama çok merak ediyorum.
Aa. Nasıl? Aa!
Yabancı ülkelerde var. Dur bakayım. Aa, şeker kesme makinesi ama şeker kalın bir yani sert bir şeker.
Şeker kesme makinesi mi o? Ya kesilmedi ama.
Bakıyorlar bakıyorlar.
Kesilmedi.
Aa, gördün mü?
Aa! Kesilmiş.
Aynen öyle. Şimdi bir tane mandalin gibi şey var da dondurma şeyiyle, dondurma alıcıyla.
Tamam. Ay oy. Aa, o.
Arkadaşım sen saçmalıyorsun.
Çok
Sen nasıl bir yeteneksin?
çok güzelmiş. <laughs>
Hayır ya arkadaş. Bunu yapmak için ne kadar denemiştir ama dış ses düşünsene. Wow! Alkış!
Aa, wow dedin. Wow dedin.
Alkış!
Ben hala wow demedim.
Ne? Hayır, wow değil bu. Wow challenge değil bu, yetenek.
<laughs> Aa!
Aa, kahve döktü. Hepsi döküldü. Hiçbir şey koltukta kalmadı.
Şaşıran kaybetsin. İlk şaşıran kaybeder.
Ses bir şey söyle. Ya hayır ya, öyle bir şey yok. Ben öyle izleyince bir şey oluyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bunu bulmak da bir yetenek gerçekten.
Garip bir yatakmış.
Ya, yatak değil o koltuk ya adam sen ya.
Aa, pardon.
Şimdi diyor ki Harry Potter please demiş. Lütfen Harry Potter yap. Ne yapıyorsun amca?
Evet.
Harry Potter'ı nasıl yapacaksın? Yumurta mı?
Aa.
Yine mi yumurta arkadaşlar?
Omlet. Harry Potter'dan omlet yapacak. <laughs> Evet.
Saçmalama. Ay saçmalama.
Aa!
İnanmıyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısın? Bildiğin Harry Potter.
Çok iyi.
Çok iyi. Bu yetenek üstü yetenek bence.
Devam et, merak ediyorum ya.
Çok iyi. Kesinlikle devam ediyorum. Bak şimdi ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bak şimdi bu böyle çevirdi ya. Su yukarı çıkarken, o pardon tam tersi.
Evet.
Su aşağı inerken öbürleri yukarı çık.
Aa, su aşağı iniyor.
Bu ama fizik değil mi dış ses?
Aa, ama çok iyiymiş.
Bu yetenek değil.
Ben bilmiyordum, bunu yapabilirim evde.
Saçma.
Evet.
<laughs> Yetenek üstüne yetenek.
<laughs> Bak bak bak.
Yetenek abidesi.
Hop.
Vay!
Oy.
Şurası devrilecek. Ah, ah, ah. Sen saçmalıyorsun.
Oo. Dila, evde bunu yapmak istiyorum.
Sen saçmalıyorsun. Arkadaşlar evde denemeyiniz diye ibare yazacağım. Sakın denemeyin böyle şeyler.
<laughs> Deneyemeyiz ki, ondan yok bizde.
Sonra anneniz babanız kızar bana. Hayır, evet bizde de yok gerçekten.
<laughs> Pirinç.
Bu ne yaptı? Food art diye bir şey var. Yemekten sanat yapıyorlar arkadaşlar.
Aa, nasıl yani?
Yemek işte bu. İşte bu.
Hepsi mi yemek bunun?
Bakar mısın? Bunların hep pirinç taneleri ve renkli renkli.
Aa. Tavşan.
Harika. Tavşan.
Ben de tavşandan 62'den tavşan yapabiliyorum.
Tavşan. Ne? Bravo. Senin yeteneğin de bu olsa gerekti sen.
<laughs>
Şimdi ne yapıyor? Çok güzel bir şey böyle. Elma gibi bir şey yaptı. Onu da soyuyor.
0 ondan da insan yüzü oluyor.
Aa, ne? Bundan. Saçmalama.
Hayır, 0 ondan.
Ya of ses.
<laughs>
Ben de benim. Ya beni oyalama be.
Bu armut yapıyor.
Armut yaptı.
Çikolata mı?
İçini açıp çikolata.
Bak, pasta mı yoksa gerçek mi?
Hayır hayır. Dışı çikolata, içi hala armut ve armut gibi gözüküyor.
Aa.
Wow, bu da food art yalnız vardı.
İkinci vaat dedin.
Çok iyi. Hayır ya da siz öyle bir şey sayma. Abla güzel. Abla güzel makyaj yapmış.
Geç dedi. Oo, oo!
Hayır.
Ağzı nereye gitti?
Nasıl yaptı bunu?
Bir daha izle.
Makyaj yeteneği. Hayır bir daha bakar mısın?
Ay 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 ay
Bravo, bravo sana. Un gibi bir şey var ya da una benzeyen bir şey.
Evet.
Garip bir şey, anlayamıyoruz.
Ağzına bir şey yapıyor.
Abi şey yapıyor böyle, spreyliyor, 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 bir şeyler yapıyor.
<laughs> Aa, kendini mi çizdi?
Kendini mi çizdi?
Aa, unlar akıyor.
Kendi çok güzel oldu.
Oo.
Ama bununla bir Atatürk yapsaydı var ya, o zaman alkışlardık.
Aa.
Vallahi alkışlardık. Ne yapıyor?
Allah Allah.
Aa, bu abi mi abla mı bilmiyorum da bunun da yeteneği dalgalardan kaçmak galiba. Aşırı derece.
Wow. Hiç ıslanmadı ha.
Wow mu dedin sen?
Aa, pardon.
Ya yakaladım. Seni yakaladım.
<laughs>
Aynen. Ya bu yumurtalardan sanat yapıyor adamlar da ne yapıyor?
Bak bunu ters çevirip koyacak mı?
Bu yetenek sanat değil ama bu kadar yumurtayı böyle göz göz olur ya, sen seversin, onu böyle çeviriyor.
Wow. Çok iyiymiş. Batırırız ekmeği.
Vallahi batırırız ha. Ne yapıyor?
Patlar yumurta.
Bir dakika bir dakika. Lavaboda bir yetenek yapıyor, bir sanat yapıyor.
Aa, çok rahatlatıcıymış.
Kalp yaptı arkadaşlar.
<laughs>
Bunun kalbine karşılık bana da bir kalp atar mısınız?
Mor kalp atın ya.
Mor kalp. Mor kalp as.
Bakacağım kim attı.
Yorumlara mor kalp, normalde de beğeni atın.
<laughs>
Hadi bakalım. Güzel bir kalp yaptı. Ben de deneyeceğim, merak ettim.
Tamam.
Bu ne? Bu bir sanat gibi bir şey mi?
Benim için de siyah kalp atın. Bakacağım. Siyah kalp var mı?
Bak ya, siyah kalp nasıl bulsunlar?
<laughs> Kim attı benim için bakacağım.
Ay ne yaptı öyle? Dış ses, sana kimse kalp atmaz. Herkes mor atacak.
<laughs> Bakacağım, görürsün.
Gör bak, yorumlara bakacağım şimdi.
Bir tane atan olacak.
Bir dakika, bir dakika bekle.
Ha.
Şimdi bunlar merdivenle koşuyorlar, tamam mı?
Evet.
Yukarı çıkacaklar, öyle gözüküyor.
Evet.
Kırmızıyı mı tutuyorsun, siyahı mı? Ben kırmızı.
Ben siyahı tutuyorum.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Siyah kalp için gel.
Hadi. <laughs> Ben de kırmızı. Ya ben mor kalp seviyorum.
<laughs>
Hadi kırmızı. Hadi kırmızı da sana güveniyorum.
Aa! Ne yapıyor?
Hadi yapıyorsun. Güzel güzel. Hayır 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 hayır.
Siz kimi tutuyorsunuz? Yazın şunu.
Ya arkadaşlar siz de söyleyin. Siz de söyleyin.
Hadi. Oh, siyahlı kazandı.
Kırmızı. Ya hayır ya.
Siyahlı kazandı. Kazandım be sonunda.
Wow. TikTok. Bu da bak, TikTok şeylerine bayılıyorum böyle. Sanat yapıyorlar. Yetenek yani.
Işık yapıyor.
Işık şovuyla.
Ne oluyor? Bas bakalım.
Demek görürsün. Bak şimdi ne oluyor? Güzel bir şey yapacağına eminim.
Tamam. Aa, o ışıkları nasıl yapıyor?
Güzel. Güzel. Bak. Woo, woo, woo. Her şey güzel düşünülmüş ve yapılmış.
Nasıl yapıyor onu?
Müthiş. Ne yapıyor biliyor musun? Her çevireceği zaman durduruyor. Sonra bir maskeyi alıyor, takıyor, böyle aşırı güzel trikler yapıyor ve güzelce bir TikTok oluşuyor.
Aa, tamam, bas. Evet.
Minecraft.
Aa, en sevdiğim.
Minecraft. Buğra'yı çok seviyorum. Minecraft deyince Yiğit'le Buğra aklıma geliyor. Yiğit sarı, Buğra kazancı.
Aa.
Vallahi.
<laughs> Aa.
Wow, çok güzel. Küçük küçük Minecraft yazılarından kocaman bir şey yaptılar.
Oo, efso.
Harika. Ebru sanatı. Bunu da deyince kuzenim Ebru. <laughs> Herkesin bir şey geliyor aklıma arkadaşlar.
<laughs> Hay Allah ya.
Oy Allah ya.
<laughs> Ah, ne yapıyor?
Çok güzel yapıyor. Bak şimdi hop yaptı. Tablo oldu. Aşırı güzel.
Oo, tabloları böyle mi yapıyorlar ya?
Bunlar sanat bu arada.
<laughs> Ay, en sevdiğim kaykay.
Ne yapıyorsun abi? Sen yok yok yapma yapma. Yapma.
Aha, içine düştü.
Yapma, ne yaptın? İçine düştü şu anda. Aşağıda arkadaşlar. Biz...
Nasıl yani ya?
Sen delirmişsin.
İçeride de yapıyor.
Sen çıldırmışsın.
İçinde de yapıyor.
İçeride sörf yapıyor. Abi seninki nasıl bir...
Aa, deli mi ne?
<laughs> Evet, bunda da aklıma geldi. O da yapıyor çünkü.
<laughs>
Arkadaş bu da güzel. Böyle güzel kıvırcık bir saçlı kızımız var.
Tamam.
Bu kahve mi sence köpek maması mı? Kedi mamasına benziyor. <laughs> İyi ama güzel oldu.
Ay, Ay.
Hiç fena değil, güzel ve sanat.
Güzel oldu. Bu ne?
Yap boz. Yap boz.
Hayır, yap bozma.
Hayatta ya yap bozma da. <laughs> Hayatta yapamayacağım, sıkılacağım şeylerden biri yapboz arkadaşlar.
<laughs>
Bana gına geliyor.
Aa, gerçekten mi?
Ya bu nasıl? Bu arada yapbozda böyle hani aynı renklerin yan yana olmaması gerekiyor. Bunda ne yaptı böyle, her renk var, çok fena.
Bak yap boz mesela, bir de kapkaç var.
Ay bu dur. Ya of ses sus. Şuna bakar mısın?
<laughs>
Ne yaptı? Saçı rengi hiç umru değil. Bak saç olunca, tırnak olunca hiç umru değil. Arkadaşlar ne ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Bu ne yapıyor? Oo bak bak bak.
Şimdi ooo, işte bu.
Patlayacak.
Tam bak yavaşlatılmış olarak yaptığı için tam oraya denk getirmesi gerekiyor.
Ne var? Ne oluyor biliyor musun? İçinde sıcak su var.
Denk getirmezse bu oluyor.
Sıcak su olduğu için Dila soğukta ne oluyor biliyor musun?
Çok bu biraz rahatlatıcı video gibi.
Aa.
Yetenek ama baksana hiç taşırmadan yapması gerekiyor.
Yere öyle mi çiziyorlar?
Bak ben de istiyorum. Sprey tabanca olsun, basarak yapıyor böyle. Bak taşıracak mı? Taşıracak mı?
Aa!
Taşıracak mı?
<laughs> Bu ne?
Taşırmadı. Çok güzel.
Aa, anahtar.
Pembe anahtar. Anahtarın nasıl yapıldığını hep merak etmişimdir. Oynat gelsin Dilacığım.
Bakayım.
Bak çok güzel. O evinin kapısına göre güzel böyle herhalde bilgisayardan mı yapılıyor, nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Aa. Aa.
Hemen böyle çiziyorlar ve kapıya.
CNC deniyor bunlara.
Aa, ben biraz cahil kalmışım.
Kesiyor makine.
Makyajın güzellikleri. Bak tek seferde iki kalemle yapıyor. Sen anlamazsın ama aşırı güzel.
Nasıl bir şey ya bu?
Bak woo, ben ay şu kalpliden bana da yapın arkadaşlar, bana da yapılsın.
Oo. Buna eyeliner mı deniyor?
Eyeliner'ımsı bence. Tam eyeliner, renkli eyeliner gibi ama çizim, sanat.
<laughs>
Oo güzel. Bu da şey ateşle yapılan bir şey. Aşırı yüz yaptı.
Aa, yüz yaptı. Şey yüzü.
Smiley, emoji, smiley.
Emoji. Candan işte yetenekli değilsin be adamım.
Çok güzel.
<laughs>
Hayır, gitar. Bak şimdi gitarını kendine özel yapıyor, tamam mı?
Bir daha çalmaz ki.
Burada boyalı. Hayır dış ses yapılıyor saçma. Bak siliyorlar.
Islandı.
Boyaları sildiler, şimdi çıkaracak galiba. Çıkardı ve kendine özel bir böyle gitar oldu. Aşırı güzel. Ben de onun morlusu pembelisini isterdim.
Efso. Tamam. Bu ne?
Oo, bu şey yere yapılan taş sanatı, boyama sanatı.
Evet o. Aa, anladım ya.
Aşırı güzel. Bravo.
Bir de şey yapıyor. Oradan geçiyormuş gibi yapıyor.
Bravo. Bravo. Dış ses bu olayın şeyi zaten, yani trik noktası.
Tamam. Başka ne var?
Bu her şey bozdu şu anda.
Aa, bu ne? Bu adam merak ettim.
Cama sanat. Bunu biliyorum. TikTok'ta takip ediyorum bu adamı. Her şeyi çizebilir.
Aa!
Ama ne istiyorum biliyor musun? Adamın elinden kopup her yeri silmek istiyorum.
Ne yapıyor? <laughs>
Audi'nin amblemini yapıyor böyle.
Aa!
Çok güzel oluyor. Ama ben ona...
Vay, Audi'nin amblemini de biliyorsun ha.
Sen bilmiyor musun?
Aa, bu da Lamborghini.
Birazcık cahilsin galiba.
<laughs>
Aa bravo. Audi bilmiyorsan Lamborghini senin böyle beğendiklerin bunlar herhalde.
Ne yapıyor? Niye boyuyor bu arabayı?
Lamborghini dünyanın en pahalı arabalarından biri arkadaşlar.
Benim böyle arabam olsa var ya hiç boyamam.
Dokunmazsın sen.
<laughs> Sürekli içini süpürürüm elektrik süpürgesiyle.
<gasps> Bravo. Mükemmel. <laughs> Ya.
<laughs> Bu ne?
Bu ay su maymuncuğu. Çok güzel değil mi?
Aa!
İçine nasıl doldurmuş, yetenek yalnız gerçekten. Hepsi ay o su ha <laughs>
Ne? ASMR boncuğu mu? <laughs> Ağzınızda ısırın onu.
su maymuncuğu dedim ama ses çok farklı anladı.
<laughs>
Aşırı yetenekleri izledik. Benim de yeteneğimi beğendiyse çakma yetenek beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Öptük.